Ne oldu? Benim bir sıkıntım olduğunda senin yanında olacağım diye söz veren Barış. Ha beni öyle ağlamam burnumun ucunda bırakıp Beren'le ya, Beren'le eğlenmeye gitti.
Çünkü onlar kendi ışıklarıyla gezerler. Sette kamera ışıkları, işte sokaklarda hayranların ışıkları. Kimin gözüne bu kadar çok ışık tutulsa kör olur.
Tamam dur ya.
Ha, bir tek sen mi anlıyorsun bu işten?
Kusura bakma, senden iyi anladığım kesin.
Ben hemen geliyorum.
Abi bu herif popçu değil mi? Değil mi? Ben onun sahnesine atlıyor muyum?
Tıraş var ya. Ferit dur. Kestik. Hocam ben böyle giremiyorum role.
Menajerimi Ara yeni bölümüyle Salı Star'da.